Şimdiki dersimizde konuğumuz Şah. Satrançta bir adet siyah ve bir adet beyaz olmak üzere toplam 2 adet şah vardır. Her oyuncu sadece bir adet şaha sahiptir. Şahınızı çok iyi koruyun. Çünkü satranç oyunun en değerli taşı şahtır. Oyunu kaybetmek veya kazanmak bu taşa bağlıdır. Şimdi sırasıyla taşlarımızı satranç tahtasına nasıl yerleştirdiğimizi bir hatırlayalım. Satranç tahtasında en köşe karelere kalelerimizi, kalelerin yanına atlarımızı, atların da hemen yanına fillerimizi yerleştiririz. Beyaz taşlarla oynuyorsak vezirimizi filin yanındaki beyaz kareye, siyah taşlarla oynuyorsak vezirimizi filin yanındaki siyah kareye yerleştiririz. Şahımızı ise son kalan boş kareye yani vezirin hemen yanındaki boş kareye yerleştiririz. Şahımızı yerine yerleştirdiğimize göre şimdi de hareket kabiliyetlerini öğrenelim. Şah her yöne yatay, dikey ve çapraz yönlerde önünde taş olmadığı sürece sadece bir kare kadar gidebilir. Şahın hareket yolunda önüne kendi renginden bir taş çıkarsa kendi taşını yiyemeyeceğinden dolayı hareket edemez. Eğer rakip bir taş önüne çıkarsa rakip taşı yiyerek rakip taşın karesine yerleşir. Şah başka bir taşın şahı yiyebileceği bir kareye gidemez. Dolayısıyla şah satranç oyununda yenilemeyen tek taştır. Ayrıca oyun boyunca iki şah yan yana gelemez. Şahın hareketleri kısıtlı ve kolay değil mi? Hadi şimdi şah ile biraz alıştırma yaparak öğrendiklerimizi pekiştirelim. Satranç tahtası üzerindeki siyah taşları beyaz şah ile hamle yaparak yemeye çalışalım. Biz taşlarımızı bu şekilde yerleştirdik. İsterseniz siz de taşlarınızı aynı şekilde yerleştirerek bize katılabilirsiniz. Öncelikle şahın hareketlerini hatırlayalım. Şah her yöne yatay, dikey ve çapraz yönlerde önünde engel olmadığı sürece bir kare hareket edebiliyordu. Şimdi şahın hareket yollarını kontrol ederek yiyeceğimiz taşı bulalım. Şahın çevresini çapraz ve dikey yönlerde kontrol ettiğimizde rakip taşı burada buluyoruz. Rakip taşı yemeden önce önemli bir detaya yakından bakalım. Biliyorsunuz ki satranç oyununda sırasıyla bir siyah bir beyaz taş oynardı.
Normal şartlarda şu anki konumda şah çaprazındaki rakip taşı yediğinde sıra siyah taşa geçer. Ve kural gereği şah başka bir taşın onu yiyebileceği kareye gidemiyordu. Biz burada şahla siyah taşı yediğimizde aslında hatalı bir hamle yapmış oluyoruz. Fakat bu dersteki amacımız şahın hareket yolları, taş yeme şekli ve özelliklerini öğrenmemizdi. Zaten alıştırma yaptığımızdan dolayı sıra hep beyaz taştaydı. Dolayısıyla hatalı hamle yapmış olsak bile şah ile çapraz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Şah çapraz ve dikey yönlerde sadece bir kare kadar gidebiliyordu. Şimdi de şah ile bu yönleri kontrol edelim. Şahın düz olarak gidebildiği bu karede rakip bir taş var ama çapraz yönde bulunan bu karede de rakip bir taş var. Sizce hangi rakip taşı yememiz doğru bir hamle olur? Evet, doğru olan düz yöndeki rakip taşı yememizdir. Şimdi şah ile düz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Şahın hareket yollarını çapraz ve dikey yönlerde kontrol edelim. Aradığımız rakip taş burada. Şimdi şah ile tek kare düz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Öncelikle şahın hareket yollarını çapraz ve dikey yönlerde kontrol edelim. Aradığımız rakip taş çapraz yönde burada. Şimdi şah ile tek kare çapraz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Şimdi yeniden şahın hareket yollarını çapraz ve dikey yönlerde kontrol edelim. Aradığımız rakip taşı yatayda düz olarak hemen burada buluyoruz. Şimdi şah ile tek kare düz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Hemen şah ile tüm yönleri çapraz ve düz olarak kontrol ediyoruz. Aradığımız rakip taşı çapraz yönde burada buluyoruz. Şimdi şah ile tek kare çapraz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim.
Şahımız ile çapraz ve dikey olarak tüm yönleri kontrol edelim. Çapraz yönde aradığımız rakip taşı buluyoruz. Şimdi şah ile tek kare çapraz hareket ederek rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Şimdi son kalan rakip taşı bulmak için şahın hareket yollarını çapraz ve dikey yönlerde kontrol edelim. Aradığımız rakip taşı çapraz yönde hemen burada buluyoruz. Şimdi şah ile tek kare çapraz hareket ederek kalan son rakip taşı yiyelim ve karesine yerleşelim. Şah ile yaptığımız alıştırmaları bu son hamlemiz ile tamamlamış olduk. Ders sonunda kaynaklar bölümünde yer alan şah için özel hazırladığımız rehber kartı yazıcıdan çıktı alarak kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki satrançta her taşın önem derecesi ve güçlerine göre yıldızı vardı. Satranç oyununda şah sonsuz yıldız sayısına sahiptir. Yani şah paha biçilemez bir taştır. Şahınızı iyi koruyun. Bu dersimizde şahın hareket ve özelliklerine hakim olduk. Satranç eğitiminde şimdi sırada piyon var.